Günaydın. Güneşli bir Tokyo açılışı yapıyoruz.
Niye buradayız?
Niye buradayız? Çünkü Fujifilm'in e, şeyine gidiyoruz. Ana merkezine gidiyoruz.
Fuji filmi.
Fujifilm'in headquarter'ına gidiyoruz. Nereye?
Fuji filmi Headquarter'ı Fuji Dağı.
Bence de Fuji'de.
Yok.
<laughs> İsmi normal olmamış mı?
Fuji Dağı'na gitmiyoruz aslında.
Nereye gidiyoruz?
Fuji Dağı'nı da görebileceğimiz bir countryside, yani kırsal bir bölgeye gidiyoruz. Sağ olsun bir arkadaşımız arabasıyla bizi götürmeyi teklif etti. Biz de seve seve dedik.
Yani anlayacağınız Tokyo'da da arkadaşlarımız var. Yalnız değiliz. Şimdi arabasıyla gelecek ve sağdan süreceği arabayla gerilim içerisinde Mount Fuji eteklerine doğru gideceğiz.
Aynen öyle. Telefonuma bakıyorum çünkü gelmiş olabilir.
Bak şurada bekleme yapıyor. Japon arabası. Hustler.
Merhabalar. Günaydın abi, nasılsın? Sizde de var. Sağ olasın.
Günaydın. Evet, selamlar. <laughs> Hayırdır, arabayı sen mi kullanacaksın?
Evet, arabayı kullanayım diye geçiyorum.
Hayırdır arabayı. Hala alışamadım ya ben bu odaya.
Yani bir tek şansımız varsa bazen Fujisan'ın tepesindeki bulutlar dağılıyor ve o zirvesi, o kraterini görebiliyorsun.
Aa,
İşte umarım öyle bir şansımız olur. Çok pahalıya geliyor, çok zor şekilde ve evet kısıtlı geliyor. Hani o yüzden gönlünce kullan, nasılsa arkası gelecek gibi bir anlayış yok burada. İşte o yüzden kırılan çanak çömlek tamir edilir. İşte kintsugi, ha, kintsugi sanatı.
Doğal bir sanatı var değil mi? Evet, evet, evet.
İşte eskimiş, yıpranmış diyeceğimiz şeylere onlar karakter kazanmış diyor. Hani nihayet seyirlik bir değeri oldu diyor. İşte biraz üzeri patina kaplayınca, birazcık verniği dökülünce, ha diyor hani artık güzel bir şeye döndü diyor. Hani o yüzden o kültürel fark bayağı açık burada.
Materyale bakışın, geri dönüşüm önemli. Bir şeyleri tekrar farklı şekilde değerlendirme önemli. İkinci el dükkanları çok fazla. Yani işte giysiden tut, ev eşyası, tabak, çanak. Zaten iyi bakıyorlar eşyalarına ve sonrasında da hani kendi kullanmayacaksa da başkaları kullanmaya devam ediyor. Hani bir şekilde gerçekten bir tutumluluk, kıymet bilme.
Peki. Bir de şeye dikkat ettim. Neredeyse yani aşırı seviyede düzgün giyinme gibi bir şey var yani. Böyle ayakkabıları çok temiz, e, te- kıyafetleri çok temiz, hiç yani neredeyse toz yok yani üze- üzerlerinde.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Ve bu biraz daha böyle sosyoekonomik şeyden bağımsız gibi yani hani fakir de olsa onun da kıyafeti temiz, onun da ayakkabısı yani yıpranmış olsa bile temiz falan gibi.
Evet.
Bunun temelinde ne var? Tamamen böyle o Japonların fasadının düzgün olması, o ön tarafın düzgün olmasıyla mı alakalı yoksa daha başka verilen bir değer mi var orada yani?
Ya bence kesinlikle o bir bileşen. Yani şöyle imajlarına her türlü algılanış biçimlerine çok dikkat ediyorlar. Yani bu sadece üst baş değil. İşte tavır, eda, hal, hareket, evlerinin görünüşü, bahçelerinin görünüşü, işte arabaları. Yani kirli araba da görmemişsinizdir.
Doğru.
Evet, gördüğümü hatırlamıyorum.
Ee, ya da hani bakımsız ne bileyim böyle orası çatlak burası dökülmüş bir araba görmemişsinizdir. Mesela duygularını da belli etmemek bir erdemdir burada. Hani dışarıya hep düzgün, evet pırıl pırıl, derli toplu, kontrollü görünmek burada bir erdem.
Yani sevinmek, üzü- üzülmek hepsi.
Özenilecek bir özellik o. Sahip olmayı isteyeceğin bir özellik. E tabii mesela hani kimono gibi o giysi stili hani Batı'nın giysi anlayışından çok farklı. İşte türlü anlamları var desenlerin, renklerin, kombinasyonların, kullanış şeklinin. Herhalde bu şey Japon'un önemli bir bileşeni. Yani damak tatları da öyle.
Nüans.
Hafif lezzetlere bile duyarlar mesela damakta. Hani çok rafine diyebileceğim bir damak zevkleri var bence. Mesela işte burada yemek yediğinde hemen yemekle ilgili fikirlerini anlatman bekleniyor ve hani birazcık da o fikirlerin sofistike olması da tabii
Ha bu restoranda mı öyle?
Bekleniyor.
Yoksa arkadaşlarla yemek yerkenki bir ortamdan bahsediyorsun.
ya arkadaşlarına yemek yerken veya işte ne bileyim genelde bir kişinin çalıştığı şöyle altı yedi kişinin yemek yiyeceği küçük küçük lokantalar var.
Ha evet. Evet.
İşte hani mesela orada yiyince nesini güzel buldun, neyi özel mesela hani neyini orası güzel yapıyor gibi hani bunları fark ediyor olma çok büyük puanlar.
Bunu şef mi soruyor genelde?
Tabii sorarlar. Hı hı.
Ha.
Neredeyiz biz?
Sağdan direksiyonlu arabayla az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Mount Fuji'nin eteğine geldik. Burada da bir tane Ice Cave varmış. Arkadaşımız Serkan bizi bunu görmemiz konusunda öneride bulundu.
Narusawa.
Nasıl?
Narusawa galiba.
Narusawa. Narusawa Ice Cave. Şimdi onu göreceğiz. Bakalım donacak mıyız? Aşağıda mı kalacağız? Geri gelebilecek miyiz? Hepsi ve daha fazlası az sonra. Bileti vending machine'den alıyoruz.
Aynen.
İnsana gerek yok dedi abla.
Önce parayı mı koyacağız?
Yok, önce bileti veriyorlar hayatım.
Hayır, seçim mi yapıyoruz yoksa parayı mı koyacağız diye sordum ama.
Zeka küpü.
Neyse. Ben iki tane adult alacağım. Ee, Önce parayı vereyim hadi. Verdim.
Önce parayı vereyim hadi.
Şimdi iki adult. Ice Cave için. Şuraya bastı.
Tada!
Paramı geri ver lan. Şuna bastım. Nasıl zekiyim?
Nasıl mutlu oldu.
Anlamadığım bir dilde bilet alabildim.
Tak onu. Ha, onu tak. Git.
Hazırlık yapıyorum. Soğukmuş.
Sıfır derece dedi ve kafanızı eğerek geçin. E, binanın önüne gel geldik geri.
Şuradan geçerdik zaten diyorsun. Para niye verdik?
Türk kafası.
Aa, burası kayıyor.
Yok artık. Buradan mı başladı kaymaya?
Orada vallahi daha girmeden kaydık.
Bak çocuk üşüyor. Oo.
Sıfır derece.
Gel gel. Eren Alganiko.
Soldan gireceğiz. Exit'ten gidiyorsun.
Pardon. Soldan akıyordu trafik.
Aynen, buyurun. Ben mi geçeyim?
Ya buyurun ya buyur.
Buyurun. Lütfen.
<laughs> Hadi bakalım. Bakalım. Ne kadar gideceğiz? Kaç merdiven? Sanırım gözlüğümü çıkarmam <laughs> gerekiyor.
<laughs>
Ice Cave'e gözlükle gireceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Bence şöyle bir şey yapalım.
Söyle.
Buraya kimono elbisesiyle gelelim. Kimono giyerek gelelim.
Kimono elbisesi demene gerek yok. Kimono ile diyeceksin.
Kimono giyip ayaklarımızı o terlikleri geçirip öyle gelelim. Nasıl fikir?
Çünkü saçmalık olsun yeter ki sen. Oo, zorlaşıyor işler. İşler asıl orada zorlaşıyor.
Watch your head.
Düşmeyeceğine emin misin?
Şimdilik eminim. Devam et.
Yani çok kötü bir ölüm şekli olur herhalde Mount Fuji. Şu an Fuji filmin şeyine <laughs> gidiyoruz. Fuji filmin headquarter'da geldik.
Fuji filmin ilk <laughs> ilk yapıldığı yerlere gidiyoruz.
Oo, kafayı çarpacaktım. Dikkat. Dikkat et. Uuu, daha çok ineceğiz. Bak. Sağdan okunmayacakmış. Watch your head.
Okey.
Watch your head. Oo, işler değişti.
Şuraya dikkat et, kayma.
Tamam.
Oo.
Oha! Saçmalık.
Olaylar aşırı karıştı.
Olaylar <laughs> saçmaladı. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bekleme beni, kurtar kendini. Beni bekleme, kurtar kendini.
Klostrofobik olabilir bazıları için bu.
Bazıları için mi, benim için bile. Ah, ölüyorum sanıyorum şu an. Serkan'la dışarıda kalıp biraz keyifli bir kahve içebilirdik. İşte hazineye eriştik. Hazineyi bulduk.
Neresi burası?
E?
Bu mu sıfır derece?
Aa, buz bu sezonda olmayabilir dediği bu mu?
Buz bile yok. Buz niye yok?
Adam dedi ya bu arada. Ice olmayabilir dedi. Dolandırıldık resmen.
Ya buraya bir şeyler koymuşlar.
<laughs> Su koymuşlar iç diye.
Her şey dahil.
Nasıl yani? Bir dakika, burası mı? Gerçekten mi?
Aşırı sikko. Sikko Japonca'da dandik demek.
Buradan bir şey soracağım. Bu mağaradan hazine çıkmazsa hiçbir yere gitmiyorum. Çünkü yani <laughs> burada mağaralarda hazine olur. Çünkü izlediğimiz filmlerden bunu biliyoruz. Bu kadar bir şey söyleyeceğim. Eğilerek girdiğim yerden çıkan şeye bakın. Üç tane şişe su. Üç şişe su.
<laughs>
Ya aa, devam ediyormuş. <laughs> Cahiller. Eren Adana şaka yaptı.
Kafana dikkat et, kafana dikkat et.
Şaka yaptık tabii ki de. Devamı var. Salak olduğumuzu <laughs> düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ay düş.
Aha buz var. En azından buz var.
Bitti mi? Ay, <laughs> yine aynı tepki.
Şurada da var.
Aa buz. Vallahi şunun buz olduğunu yeni farkındayım.
Şurada da var.
Ben bunu kaya sandım.
Burada da bir uyarı var. Hiçbir fikrimiz yok.
Ya fotoğraflarda normalde, bir dakika onu söyleyelim. Buranın orijinalinde böyle buralara kadar kafanızı böyle geçiremeyecek kadar aslında evet buzlar sarkıyor.
Sarkıt, dikit gibi.
Orijinali budur. Yani niye geldiniz diye bizi yargılarsanız onu söyleyelim. Orijinal fotoğrafını buraya bir yerlere koyacağım. Şahane aslında. Ama sezondan dolayı denk gelemedik. Yunanca ne diyebiliriz burayla ilgili?
Taziki.
Tatsiki. Yani cacık.
Yani burası cacık. Gelmeyin gençler.
Çok güzel <laughs> tırmanıyorsun.
Dikkat et.
Adam da demiyor mesela çalışan.
Ama Serkan uyandı. Burası cacık dedi yani.
Diğerine hiç gerek yok dedi zaten. Ama buzlar dursaydı güzeldi. Şöyle bir yer görmeyi hayal etmiştik.
Uh.
Evet.
Hadi bakalım. Bizi geçen arkadaşımızı bir öncelikle sen bir tanıt istersen.
Ben mi tanıtayım? Al şunu bari elimden al.
Evet, yüzüne vuran güneşle.
<laughs>
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
Okey. Serkan, kendini tanıtmak ister misin?
Evet, Serkan bizi buraya kadar getiren arkadaşımız.
Merhabalar.
Jap
Buraya kadar dediğimiz iki saatlik bir yolculuk altı üstü.
<laughs> Tokyo'dan arabasıyla bizi aldı sağ olsun.
<laughs>
Ve yani buraya kadar sürdü. Ve şu an Fuji Dağı'nın eteklerinde bir lavla kaplı, eskiden patlamış olan Fuji Dağı'nın lavıyla kaplı bir ormanda yürüyoruz.
Evet.
Evet.
Evet. Serkan, e, kaç senedir Japonya'da yaşıyorsun? Ne kadar süredir?
Ee, ben bir buçuk seneye yaklaştı herhalde Japonya'da.
Hı hı.
Ee, yaşı yalı, Japonya yerleşeli. Aslında bu ormanın ismini bilsem çok karizmatik olurdu. Ama maalesef şu an bilemiyorum.
Güzel. <laughs>
<laughs> Fuji'nin eteklerindeki lav kaplı orman.
Güzel.
Evet ve şöyle de diyebilirsin, ben burada çok koştum falan ama ad, evet, yani adının
Buranın ismi. Ama doğru, çok gezdim. O doğru en azından.
Çok daha
herhangi bir önemi yok benim için.
Çok sık geldiğimiz
orijinal bir isim oldu.
Evet.
Aynen.
bir orman.
Şimdi diyorsun ki bunlar lav. Yok, şu an görmedim. İleride.
Evet evet işte.
Yani aslında görünüyor ama biraz dikkatli bakmak lazım.
Yani toprak değil yürüdüğümüz şey.
Aslında bir tanı.
Evet, donmuş lav. Zamanında Fujisan'ın patlamasıyla akıp gelen.
Belki şu ağaçları gösterebilirsin aslında. Bak ağaçlar lavın üzerinde aslında.
Evet, birazdan daha daha iyi yerlere gideceğiz.
Daha güzel.
Ama evet, bu ormanın özelliği o. Ağaç kökleri toprağa ulaşamıyor. Lavların üzerinden yatay bir şekilde etrafa yayılıyorlar. E, gerçeküstü bir manzara oluşturuyorlar resmen.
Kesinlikle bizim de yürüdüğümüz en orijinal ormanlardan biri.
Ya masal ormanı gibi değil mi?
Evet, çok güzel.
Ve sessizlik. Tokyo'da hiç yok bu sessizlik.
<laughs> Tokyo'da, evet. Tokyo metrosuna hoş geldiniz.
Ben bazen ben bazen huzur bulmak için Tokyo metrosuna biniyorum mesela.
Hı hı.
<laughs> Kütüphane gibi ya.
Resmen, evet.
İnanılmaz yani. Olur da bütün Tokyo elektrikli arabalara geçerse sokaklarda yürüdüğünde kuş sesi dışında bir şey duyma ihtimalin yok yani.
Hı hı. Hı hı. Bir şey duyulmayacak. Evet.
İnsanlar konuşmuyor.
Şey var, e, mağazaların o müzikleri, şey müzikleri.
Evet, o evet ama ana bir yerde değilsen hakikaten hiçbir şey duymazsın yani.
Şeyi. Hı hı. Yo yo yo. Evet.
Ya çok ilginç bir yine Japonya'ya dair bir kitapta okumuştum. Mesela bu işte metrolarda herkes hemen telefonuna gömülüyor ya.
Evet.
Mesela asla konuşma yok. Hani şimdi hani Japonlar çoğu zaman çok dar alanlarda kalabalık yaşıyor, çalışıyor gibi bir hayatları var ya.
Hı hı.
Bu kuramadıkları fiziksel mesafeyi işte iç dünyalarına kapanarak kurma eğilimindeler gibi bir yorum okumuştum.
Hı.
Ee, mesela bana çok ufuk açıcı gelmişti. Yani dışarıda fiziksel alanda mecburen kalabalıklar içindeyiz.
Hı hı hı.
Mesela işte metroda denk gelmişsinizdir yani. Bayağı omuz omuza sırt sırta falan durursunuz hani kalabalıkta.
Evet. Çok kalabalık oluyor.
İşte o kalabalıkları herhalde içe kapanarak, işte zihni faaliyetlere yoğunlaşarak, işte cep telefonları, kitaplar gibi.
Hı.
Hani metrolarda bu kadar hemen gömülmenin arka planında böyle bir şey olabilir. O sokaklardaki sessizlikte de belki bu psikoloji hala geçerlidir.
Serkan bizi harika bir yere getirdi. Sürekli kartpostallarda gördüğüm, filmlerde, paintinglerde gördüğüm bir yerdeyiz şu an. Neredeyiz?
Vallahi bilemedim ya. Unuttum ben ismini.
Hii, arkadaki görkemli dağa bakabilir misiniz? Şu güzelliğe bakın. Kartpostalı yerleştik. Bak dur, kartpostal. Birbirimize bakacağız.
Şöyle mi bakacak? Bakayım.
Harika değil mi ya? Çok güzel. Bir kere şanslıymışız. Çünkü genellikle krater kısmı görünmüyor. Genellikle kaplıyormuş bulutlar.
Aynen.
Ve o kadar şanslıyız ki tepesi bile görünüyor. Çok güzel değil mi?
Gayet güzel bir dağ. Ayrıca bir gölün yanındayız aslında. Burası da önemli.
Ha evet, gölün ismi neydi?
Allah unuttum. Mutak, Musaka mıydı?
Sorabiliriz. <laughs> Hayır değil.
Musak.
Serkan, gölün adı neydi? <laughs> Hah, Motosu.
Tamam, Motosu Gölü'nün. Evet.
Motosu Gölü'ndeyiz.
Evet, o arka tarafta Photoshop değil yani gerçekten. Fuji Dağı. Fujisan.
Gerçekten Photoshop gibi duruyor ya. Bu kadar güzel olabilir mi?
Fuji. Fujisan. Neydi?
Fuji. Fujisan.
Fuji yoktu. J yoktu. Fuji.
Fuji C yapıyorsun işte.
Ha.
Fujisan.
Fujisan diye okunan.
Gerçekten kartpostal gibi harika. Biraz burada duracağız. Şu manzaranın keyfini çıkaracağız tabii ki de sizin için de. Sadece kartpostalın içinde değilim. Bir de neyin içindeyim biliyor musunuz? Bin yenlik banknotun içindeyim. Bin yenlik banknottaki manzaranın içindeyim.
Şöyle bir daha detay göstereyim.
Bak bini tam bu bin yenin olduğu Manzaraya yerleştir bakalım. Tam burada.
Evet, banknotun dizaynı buradaki manzaradan alınmış. Buradaki fotoğraftan bin dokuz yüz otuz beşte.
Kaç yılı? bin dokuz yüz otuz beşte.
Evet.
Bu bilginin kredisini Serkan arkadaşımıza veriyoruz.
Evet.
Serkan söyledi.
Muhteşem.
Harika ya. E, o kadar şanslıyız ki. Bakar mısın şunun netliğine? Dedim ya. Görsel şölendir bu. Bunu kaçırma. Diyorum ki kartpostalın içerisinde böyle yerleştirilmiş gibiyiz ve ben aşırı mutluyum. Serkan'a borçluyuz. Fuji'nin önüne kamp mı kuruyorsun?
Fuji'ye kamp kurduk.
Daha doğrusu <laughs> beceremedin sen. Serkan yaptı gerçi. Ben şu prodüksiyona bakar mısınız?
<laughs>
Her şeyimiz var.
Bir
Nasıl?
zen olmaya geldik.
Şimdi yani Tokyo'da böyle Mount Fuji'nin önünde şöyle bir imkan sağlayan yani arkadaşımız varsa bunun suçu biz, biz miyiz yani? Bunun suçlusu biz miyiz yani? Şu ortama bakar mısın? Her şey var. Serkan her detayı düşünmüş. Şu manzaranın önünde piknik yapacağız şimdi.
Bir tane goygoycu lazım.
Tersi. Nasıl?
Bir tane goygoycu lazım.
<laughs>
Soy meat'li, pilavlı bir yemek bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Tüm detaylar düşünülmüş ya.
Ne diyorsun?
Çok mu şanslıyız?
Hocam, Japon basitliğinde ama aynı zamanda giriftliğinde yani bir sofra oldu. Mount Fuji'yi görürsek iyi gibi bir olaydan onun yanında
<laughs> Bekle.
Mount Fuji'nin
kamp yapma olayına döndü.
Mount Fuji'de piknik.
Ya Mount Fuji'nin eteğinde domates keseceğimizi birisi söyledi.
<laughs> Ay, Tokyo'ya gelirken biri bize Mount Fuji'nin eteğinde e, domates keseceksin deseydi inanmazdım.
Biri bana domates.
Bunları getirelim sana.
Bu arada sakın buna bakma. Ben sanki çok baş şey beceriksiz gibi oldum. Oysa ki mutfakta ne kadar iyi olduğumu Eren Ben de şoktayım ya.
Evet. Şok oldum şu an. <laughs> Bir domates kesemedi.
Şunu
Şunu
Ne ya, benden mi
kesemedin.
alsaydım keşke.
gerildin ya, anlamadım.
Sen böyle sanki hani bu işlerde çok iyi olduğun için herhangi bir şey <laughs>
Bu işlerde çok iyiyim. <laughs> Yani deli misin ya, domates yiyeceğiz beraber altı üstüne.
Bebeğim gavur dağına çevirmeye
Resmen baksana soğan ekmeğini
Ceviz de vereyim.
gerek yok yani. <laughs> Ceviz vereyim
<laughs>
<laughs> ekmeğini banmak isteyen olursa suyu da çıktı yani.
istersen. Evet.
Muhteşem ya. Bu arada elinizde sandviçlerinize bir bakın. Dağa dalıyorum.